Evet arkadaşlar, öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomda sizlere H D mini uydu alıcısı nedir, ne işe yarar, nasıl bağlanır ve özellikleri nelerdir, kullanmamızdaki avantaj nelerdir, bunları anlatmaya çalışacağım. Arkadaşlar, öncelikle kutunun üzerini incelediğimizde üzerinde Full H D bin seksen p görüntü kalitesi elde edebileceğimiz bir mini uydu alıcısı var elimizde. H D M I çıkışlı olduğunu, Teletext ve B I S uyumlu olduğunu gösteren logolar bulunmakta. Arkadaşlar, Teletext'i biliyorsunuz ve B I S nedir arkadaşlar? Bazı kanallar maç esnasında, özellikle spor kanalları veya, e, uydudan şifrelenmiş veya yayın esnasında şifrelenecek kanalları, e, bize sormadan ve otomatik olarak çözebilen bir uydu alıcısıdır. Tabii ki paralı kanalları değil, fakat, e, bazen B I S şifreli yayınlar yapılmaktadır bazı kanallarda. E, özellikle bu kanalları çözmek için B I S uyumlu uydu alıcısına ihtiyaç vardır ve bu, bu görevi görmektedir. beş bin kanal kapasitesine sahiptir. Çanaklarımız mevcutsa kanallarımız, yani uydu, uydu çanaklarımızın yönleri tamamsa TürkSat, Hotbird, e, Arapsat, Nilsat gibi uyduları, e, hafızasına, kanallarının hepsini hafızasına alabilecek bir kapasiteye sahiptir arkadaşlar. E, U S B kayıt özelliği mevcuttur. U S B'den, e, durdurup kaydedip, e, U S B'mize istediğimiz diziyi veya filmi veya belgeseli çekip, e, daha sonra izleyebiliriz. Ve üzerinde TürkSat T K G S, e, logosu bulunmaktadır. Yani TürkSat uydusu yeni bir, e, frekans attığı zaman otomatik olarak güncelleyerek kanalı hafızasına almaktadır. Kutumuzu açtığımız zaman öncelikle elimizde garanti kılavuzu, garanti belgesi, garanti şartları, firma yetkilisinin, satıcının ünvanı ve kaşesi bulunmaktadır. Ve bu evrak bizim için önemlidir arkadaşlar. İçerisinde, e, güvenlik talimatları, kullanma kılavuzu, montaj, e, nasıl yapılır bunları kısaca, e, anlatan bir kılavuz var arkadaşlar. Mini H D uydu alıcımızın bir adet L N B'den gelecek kablomuzun F konnektör girişi bulunmakta. H D M I tele-, televizyonla mini uydu alıcımızın arasında görüntü aktarımını sağlayabilecek H D M I çıkışı bulunmaktadır. Uydu alıcımızla kumandanın irtibatını sağlayabilecek şöyle bir gözümüz var arkadaşlar. Bunun arkasına çift taraflı bantla yapıştırarak televizyonumuzun ön yüzüne yapıştırdığımızda içerisindeki göz sayesinde kumandadan vermiş olduğumuz komutları algılayarak bu Girişi sayesinde de arkadaşlar, I R girişi sayesinde de kumandadan vermiş olduğumuz komutları algılayarak kanal değiştirmemizi ve uydu alıcımızın kontrolünü sağlamaya yarayacak şu şekilde I R girişine takılacak bir kablomuz mevcut. İçerisinde on iki volt bir amper power jack'ımızın gireceği şu şekilde arkadaşlar, yakından da göstereyim. Power jack'ımızın gireceği bir adet giriş bulunmaktadır. Evet arkadaşlar, power jack'ımızın yan tarafında hemen R S iki yüz otuz iki, e, jack girişimiz bulunmakta. Bu kablo vasıtasıyla da arkadaşlar bilgisayarımıza bağlantı kurup hazır kanal listeleri bulunmaktadır. Bu hazır kanal listelerini uydu cihazımızın içerisine yükleyebiliriz. Ee, yazılım güncellemesi gerekirse yine aynı şekilde, e, bilgisayarımıza bağlantı kurarak yazılımını güncelleriz arkadaşlar. Ve yine içerisinde, e, yaklaşık elli santim bir H D M I kablomuz bulunmakta. Bunu da H D M I girişimize takarak diğer ucumuzu da televizyonun arkasındaki H D M I, e, çıkışına taktığımızda uydu alıcımızın kurulumu gerçekleşmiş olur. Ve geriye kalan tek şey, e, karşısına geçip bu görüntü kalitesini keyifli bir şekilde izlemek arkadaşlar. Normal SCART'lı uydu alıcılarına nazaran kat kat daha iyi görüntü elde edebileceğiniz bu mini H D uydu alıcıları, e, H D yayın yapan kanalları da açmaktadır ve gerçekten şahane bir görüntü elde etmektedir. E, eğer H D televizyonunuz varsa ve SCART'lı bir uydu alıcısı kullanıyorsanız bu uydu alıcısını kullanmanızı tavsiye ederim arkadaşlar. Arasındaki farkı gördüğünüzde hak vereceksiniz. E, bunların da yine arıza yapma olasılığı, e, arkadaşlar şu H D M I kablosundan da kaynaklanabilir. Ama bu mini uydu alıcısını L C D'mizin arkasına sabitle, sabitlersek eğer, çift taraflı bant olabilir, yine içerisinde şu şekilde var. E, klipsle olabilir. Yine uydu alıcımızı sabitlediğimiz zaman şu kablo bağlantıları sürekli oynamayacak şekilde tutturduğumuzda en azından kablo bağlantılarının kökünden kaynaklanabilecek arızaların önüne geçmiş oluruz ve uzun ömürlü bir şekilde çalışmasını sağlamış oluruz. Ee, yine bir diğer sıkça arızası, arıza meydana getiren parça adaptördür arkadaşlar. on iki volt bir amper adaptörümüz. Ee, yine kullanmadığımız zaman, e, prizden çekme imkanımız varsa çekelim. Yoksa, e, prizlerimizi anahtarlı kullanmayı tercih edelim arkadaşlar.
Çünkü arkadaşlar elektrik kesilmelerinden kaynaklanan voltaj düşüklüğü veya voltaj yüksekliği e, bu adaptörleri de çabuk arızalanmasına sebep olmaktadır. O yüzden üçlü uzatma kullanıyorsak anahtarlı üçlü uzatmalardan tercih edelim ve televizyonu kullanmadığımız müddetçe e, bu anahtar vasıtasıyla da elektriğimizi kesip e, biraz daha uzun ömürlü kullanabiliriz arkadaşlar. Bu mini uydu alıcısı sayesinde arkadaşlar e, televizyonumuzun etrafından uzanan kablolardan kurtulmuş olacağız bir nebze de olsa. Çünkü arkasında ufak bir yer kaplayacaktır. Bu videomuzda da mini H D uydu alıcısını anlatmaya çalıştım. Umarım bu bilgiler hepimiz için faydalı olur ve beğenirsiniz. Ee, videolarımı beğenip kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. Hepinize iyi çalışmalar dilerim.